Buna göre 2024. yanıp sönen lambanın rengi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar birinci yanıp sönen lamba sarı. İkinci yanıp sönen lamba kırmızı. Yani bir atladıktan sonra sarıdan sonra kırmızı. Sonra bir atladıktan sonra mavi arkadaşlar. Sarı, kırmızı, mavi. Maviden sonra arkadaşlar burada mor. Mordan sonra arkadaşlar yeşil. Yeşilden sonra tekrar sarı. Sonra tekrar kırmızı, mavi, mor, yeşil. Bu şekilde arkadaşlar devam etmekte. Dikkat edilirse burada yeşile kadar kısımdan sonra aynı şeyler tekrar ettiği için periyodumuz arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5'tir. Periyodumuz 5. Şimdi 2024. yanıp sönen lamba, o yüzden 2024'ü 5'e bölersek kalanımız 4'tür. Dördüncü lamba ise 1, 2, 3, 4'tür arkadaşlar. Yani burada mordur dördüncüsü. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneği. Buna göre Necmi 86. soruda hangi seçeneği işaretlemiştir diye sorulmakta. Arkadaşlar birinci sorudan başlayaraktan 8. soruya kadarki kısımdan sonra 9. soruda tekrardan birinci sorudaki gibi A ile başladığı için bu şekilde aynı şeyler tekrar etmektedir. O yüzden 1'den 8'e kadarki olan sıralama daha sonraki her bir modülde tekrar etmektedir. O yüzden periyodumuz burada 8'dir arkadaşlar. O yüzden 86'yı 8'e bölersek, 86'yı 8'e bölersek kalanımız 6'dır. O yüzden 6. sorunun cevabı ile 86. sorunun cevabı aynıdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani D olmuş oldu cevap. Doğru cevap D seçeneği. Buna göre bu kişinin 153. çalışma gününde çalıştığı gün ve vardiya aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar pazartesi, salı, sabah sabah, çarşamba, perşembe, akşam akşam. Yani sabah sabah, akşam akşam, sabah, sonra sabah, akşam akşam, sabah sabah, akşam akşam, sabah sabah, akşam akşam, sabah sabah, akşam akşam, sabah sabah. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar ilk başta pazartesi, salı, sabah sabahla başlamıştık. Daha sonrakilerde SA, AA, AS, tekrar SS, yani sabah sabahla devam ettiğimiz için burada 5, 10, 15, 20'den sonra arkadaşlar tekrar aynı şeyler tekrar ettiği için bizim buradaki periyodumuz 20 olmuş oldu. O yüzden 20 olduğu için periyodumuz 153'ü 20'ye bölersek kalanımız 13'tür. Yani 13.'ye bakmamız lazım. 13. hangisi? 1, 2, 3, 4, 5. 5 de burada var. 10, 11, 12, 13. Yani çarşamba sabah olması lazım. Doğru cevabımız E seçeneği.
Oynatma listesini A şarkısı ile başlatan Leman 1 saat sonra uygulamayı kapatmadan uyuyakalmıştır. 7 saat uyuyan Leman uyandığında oynatma listesindeki hangi şarkı çalmaktadır? Arkadaşlar 1 saatin üzerine bir de 7 saat uyuyarak geçtiği için toplamda 8 saat boyunca buradaki şarkılar çalmıştır. Şimdi buradaki şarkılar arkadaşlar A'dan başlamıştır. E'de bittikten sonra tekrar A ile devam etmiştir. Şimdi A'dan E'ye kadar toplam kaç dakika geçer arkadaşlar? Toplarsak 2, 3 daha 5, 8, 12, 15 dakika buradan geçti. 15-45 saniye 1 dakika, 40 saniye, 20 saniye de buradan, 1 dakika da buradan geldi. Toplam 17 dakika geçti. Demek ki her 17 dakikada bir arkadaşlar tekrar A'ya dönmektedir. O yüzden 8 saat arkadaşlar 8 çarpı 60 dakikadan 8 kere 6 48, 480 dakika yapar. Şimdi 480 arkadaşlar periyodumuz 17 olduğu için 17'ye bölersek 48 17 2 defa 2 kere 17 34, 4, 1, 140. Burada arkadaşlar 8 defa 8 kere 7 56 elde var 5, 8 kere 1 8, 5 daha 13. Buradan 140'tan 136 çık 4 dakika. Demek ki arkadaşlar 28 defa döndükten sonra 4 dakikalık kısım kaldı. 4 dakikada 2.40'ı A'da geçti. Geriye kalan kısımda B'de olduğu için demek ki bu süre zarfında B çalmaktadır diyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Buna göre boş olan kumbarasına ilk parayı çarşamba günü atan Zeynep hangi günün akşamı kumbarayı açtığında 3000 TL para birikmiş olur diye sorulmakta. Arkadaşlar şimdi çarşamba günü atmaya başlamış. 30, 10, 20, 30, 10, 20 bu şekilde devam ettiği zaman şimdi çarşamba arkadaşlar dikkat ederse 30, 10 ile başlamakta. Şimdi bunları yerleştirdiğimiz zaman buradaki çarşamba da 10, 20 olmadı. Daha sonraki çarşamba da 20'ye 30 olmadı. Daha sonraki çarşamba da 10, 30, 10 oldu. Yani dikkat ederse 30, 10, 20, 30, 10, 20 aynı şey olduğu için demek ki buraya kadar arkadaşlar buraya kadar geldiğimiz zaman periyodumuz oluşmuş oldu. Yani bundan sonrasında aynı şeyler tekrar eder. Şimdi burayı saydığımız zaman burada 21 tane arkadaşlar terim var. Demek ki burada periyodumuz 21 olmuş oldu. Şimdi bu 21'in içerisinde arkadaşlar 30'dan kaç tane var? 10'dan kaç tane var? 20'den kaç tane var? 30'ları sayalım. 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 30 var. Yani 7 kere 30'dan 210 birikmiş oldu. Onları sayalım. 10, bir tane, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7 kere 10'dan 70. 20'leri sayarsak o da arkadaşlar 7 tane, 7 kere 20'den bu da 140 olmuş oldu. Toplarsak 210, 140, 70 topladığımız zaman 420 yapar. Demek ki arkadaşlar her 21 günde bir 420 TL toplanmakta. O zaman 3000'e ulaşmak için arkadaşlar 3000'i 420'ye böldüğümüz zaman 7 defa olursa 7 kere 4 28, 140 da buradan 2940 oldu. Geriye de kaldı 60 TL arkadaşlar. Artan kaldı. Şimdi 60 TL arkadaşlar 30, 10, 40, 60 yani Cuma günü akşam arkadaşlar 3000 TL tamamlanmış olur diyoruz. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre Zeki içinde toplam 2150 soru bulunan bu kitabı hangi gün almıştır diye sorulmakta. Arkadaşlar hafta içi günlerde 25 soru, hafta sonu günlerde 50 soru çözerek bir cumartesi günü bitirmiştir. Şimdi cumartesinden geriye doğru gidelim arkadaşlar. Cumartesi, bir öncesi cuma, bir öncesi perşembe, bir öncesi çarşamba, salı, pazartesi, pazar, tekrar cumartesi. Şimdi cumartesi günü arkadaşlar 50 tane. Cuma günü 25, hafta içi günlerde 25, Perşembe 25, Çarşamba yine 25, Salı 25, Pazartesi 25, Pazar 50, Cumartesi 50. Bu şekilde devam etmekte, geriye doğru gittik. Fakat geriye doğru giderken arkadaşlar cumartesinden pazara kadar, yani buraya kadar bir tane periyot oluştu. Bundan sonrası hep aynı şeyi tekrar ettiğinden dolayı sadece bu periyoda bakalım. Şimdi bunun içerisinde 50, 50 daha 100, 25'ten 5 tane var 125. Topladığımız zaman 225 yapar. Şimdi 2150 sorumuz var arkadaşlar. 2150'yi 225'e bölersek 225'e 9 defa 9 kere 5 45, elde var 4, 9 kere 2 18, 4 daha 22, elde var 2, 9 kere 2 18 20. Çıkardığımız zaman 10'dan 5 çıktı 5. Burada kaldı 4, 4'ten 2 çıktı 2, burada kaldı 1, 125. Yani 9 hafta geriye gittikten sonra 125 soruluk geriye doğru gitmemiz lazım. Şimdi 125 soruluk geriye nasıl gideriz? Cumartesi 50, Cuma 25, 75 oldu. Perşembe 25 daha ekledik. 100 oldu. Çarşamba günü de 25 eklerse 125 olur. Demek ki çarşamba günü arkadaşlar başlamıştır diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği. A çarkı ok yönünde her adımda 90 derece olacak şekilde 35 adım döndürüldüğünde çarklarda sarı çubukların gösterdiği rakamların toplamı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar A ve B çarklarına baktığımız zaman şimdi A çarkını arkadaşlar ok yönünde bir defa 90 derece döndürdüğümüz zaman sarı çubuğun altına buradaki 4 sayısı gelir. Yani birinci adımda arkadaşlar 4 karşımıza çıkar. İkinci adımda 3, üçüncü adımda 2, dördüncü adımda 1, tekrar beşinci adımda tekrar 4. Yani bu şekilde 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1 şeklinde devam eder arkadaşlar. Şimdi burada 35. adımda ne karşımıza çıkar? Periyodumuz burada 4 olduğu için 35'i 4'e bölersek kalan 3, kalan 3 olduğu için ise 1, 2, 3. sayı olan 2'dir. Demek ki 35. adımda sarı çubuğun altında 2'yi göreceğiz arkadaşlar. Şimdi B'ye baktığımız zamansa burada burayı bir defa döndürdüğümüz zaman ok yönünde buradaki çark da bu yönde döneceğinden dolayı Buradaki önce 4 karşımıza çıkar. Birinci adımda. 4'ten sonra 2, daha sonra 3, daha sonra 1, daha sonra tekrar 4. Bu şekilde devam eder. Burada da arkadaşlar 4, 2, 3, 1, 4, 2, 3, 1 yine periyodumuz 4. 35. adımda 35'i yine 4'e bölersek kalan 3. Üçüncü sayımız 1, 2, 3 yani 3 olduğu için burada da 3'ü görürüz. 2 ile 3'ü toplarsak cevap 5 olur. Doğru cevap C seçeneği. Bir fabrikada üretilen arabalardan ilk üçü kırmızı, sonraki ikisi beyaz olacak biçimde devam eden seri üretim yapılmaktadır. Üretilen bu arabaların modelleri sırasıyla A, B ve C olmakta ve bu şekilde devam etmektedir. Üretimden çıkan ilk 6 araba şekilde gösterildiğine göre 199. arabanın rengi ve modeli aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye sorulmakta. Arkadaşlar renk üzerinden gidecek olursak 3 kırmızı 2 beyaz, 3 kırmızı 2 beyaz, yani 3 artı 2'den her 5'te bir aynı şekiller ne olmakta? Renk olarak tekrar etmektedir. Fakat arkadaşlar model olarak baktığımız zaman A, B, C, A, B, C, A, B, C, yani her 3'te bir aynı şeyler tekrar etmektedir model olarak. O yüzden 5'in katları ve 3'ün katlarından 5 ve 3'ün ekoku 15 olduğu için en küçük 15'tir. Yani buradaki periyodumuz 15'tir diyoruz. Her 15'te bir aynı şeyler tekrar edecek. O zaman 199 arkadaşlar 15'e bölecek olursak 19, 15 bir kere 1 kere 15 15 4 9 49'da 15 3 defa 3 kere 15 45, kalanımız 4 oldu. Demek arkadaşlar 4. araba olması lazım. 1, 2, 3, 4. arabamız dikkat edilirse modelimiz A, beyaz ve üstü açık. Seçeneklerden doğru cevap D seçeneği. Buna göre bu sporcuların 97. karşılaşması aşağıdaki noktalardan hangisinde olur diye sorulmakta. Arkadaşlar ilk karşılaşma nerede gerçekleşiyor? Bunu bulmak için çevremiz 100 metre. 4 metre ve 6 metre birbirlerine zıt gittikleri için arkadaşlar ilk karşılaşmaları için aradaki 100 metreyi kat etmeleri gerekiyor. Yani hızları topluyoruz. 4 artı 6 çarpı geçen süre eşittir. Aradaki mesafe 100 metre. Buradan 10 çarpı t eşittir 100'den. Buradan arkadaşlar t eşittir 10 saniye. Demek ki 10 saniye sonra karşılaşırlar. Şimdi 10 saniye sonra 4 metre ile giden arkadaşlar 40 metre yol gider. Şimdi 100 metreyi 5'e bölersek burası 20'ye 20 olduğu için 40 metre gitmesi için gittiği zaman C noktasına gelir. Demek ki arkadaşlar birinci karşılaşmalar C noktasında gerçekleşir. Şimdi C'den sonra 4 metre bu şekilde devam ettiği için A'ya göre 2 birim ileride, C'den sonra 2 birim ilerisi E, C'den sonra E'de, E'den sonra B, B'den sonra D, D'den sonra A, A'dan sonra tekrar C. Bu şekilde arkadaşlar devam eder. Dikkat edersek C, E, B, D, A'dan sonra tekrar C, E, B, D, A gelmektedir. O yüzden periyodumuz burada 5'tir. 97. karşılaşma 97'yi 5'e bölersek kalanımız 2'dir. O zaman ikinci durak hangisidir? 1, 2 yani E'dir. Doğru cevap E seçeneği.
Buna göre bu metro A durağından hareket ettikten sonra 3 saat sonra aşağıdaki konumlardan hangisinde bulunur diye sorulmakta. Arkadaşlar A durağından hareket ettikten sonra dediği için A noktasında beklemediği için A ile B arasındaki mesafeyi 5 dakikada aldı. Sonra B durağında 3 dakika bekledi. Sonra B ile C arasını 5 dakikada aldı. Sonra C'de 3 dakika bekledi. 5 dakika ilerledi, 3 dakika bekledi. 5 dakika ilerledi, 3 dakika bekledi. Bu şekilde devam etmekte. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz A, B, C, B, A, B, C, B, A, B, C, B. Yani burada periyodumuz A'dan başlayıp arkadaşlar buradaki A'da bitene kadardır. Bittikten sonra yani 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5, 3, 5 bittikten sonra arkadaşlar tekrardan yine 5, 3, yine 5, 3 bu şekilde devam etmektedir. O yüzden periyodumuz 5 3'lerin topladığımız zaman 5'ler 4 tane 20, 3 kere 4'ten 12 yani 32 olmuş oldu. Yani her 32 dakikada bir aynı şeyler tekrar etmektedir. O yüzden 3 saat arkadaşlar 3 çarpı 60'tan eşittir 180 dakikadır. 180'i 32'ye bölecek olursak 180 ile 32 arkadaşlar 5 defa 5 kere 32 160, buradan 20 dakika kaldı. Yani 20 dakika ilerlememiz gerekiyor. 20 dakika 5, 3 daha 8, 5 daha 13, 16, 20. dakika arkadaşlar buradaki C ile B arasında gerçekleşir. O yüzden doğru cevabımız BC arasıyla D seçeneği. Buna göre bu trafik lambasında kırmızı ışık yandıktan 13 dakika sonra trafik lambasının görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye sorulmakta. Arkadaşlar başlangıçta kırmızı yanmakta. Kırmızıdan sonra sarı, sarıdan sonra yeşil, yeşilden sonra tekrar sarı, sarıdan sonra kırmızı, sarı, yeşil, sarı, kırmızı, sarı, yeşil bu şekilde devam etmekte. Dikkat edilirse arkadaşlar kırmızı, sarı, yeşil, sarı, kırmızı, sarı, yeşil, sarı şeklinde periyodik olarak devam etmekte. Dakikalarını yazacak olursak kırmızı arkadaşlar 40 dakika, 40 saniye, sarı 5, yeşil 30, sarı 5, kırmızı 40, 5, 30, 5 bu şekilde devam etmekte. Periyoda baktığımız zaman toplarsak arkadaşlar burayı 40, 70, 80 saniye yapar. Şimdi 13 dakika demek arkadaşlar 13 çarpı 60 saniye, o da 780 saniye yapar. Şimdi 80 saniye periyod olduğu için 780'i 80'e bölersek 9 defa var. 9 kere 8 72'den 720. Kalanımız 60 saniye olmuş oldu. Şimdi 60 saniyede arkadaşlar kırmızı 40 saniye yandıktan sonra 5 daha yandı 45. 45'in üstüne kaç eklersek 60 yapar? 15. Demek ki yeşilden bir 15 yanar. Geriye kaldı 15'lik bir saniye yeşil için. Demek ki seçeneklerden D seçeneğinde yeşil yanmakta ve 15 saniyesi kalmış. Doğru cevap D seçeneği.